Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek İstiyorsan izlenin ahiret bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. doksan ikinci bölüm oldu arkadaşlar. Ahirete gidiyoruz galiba. yüzüncü bölümde bitirecek miyiz? Al. Bu seri bitmez oğlum. Daha böyle yüz ellinci bölüm, iki yüzüncü bölüm olacak. Yanında öyle çocuklar falan. Allah korusun yahu. Tabii ki de arkadaşlar, siz ne zaman sıkılırsanız Görkem artık böyle içerikler gelmesin derseniz o zaman arkadaşlar Gülmek İstiyorsan İzle serisi bitecektir. Çünkü siz beğeniyorsunuz, Görkem Karaaslan yapıyor. Bugün otistikliğim üzerinde arkadaşlar, o yüzden videoda yaptığım hareketleri ciddiye almayın. Şimdi başlayalım.
Canım çıkın bana geliverin bugün hava serin.
Relax uyuyacaksın. Nurullah relax.
Sıcak oldu dedi gibi net soğuk.
Soha. Bu arada sizde benim gibi şöyle bir otistikliğiniz var mı? Ben bu tarz müzikler duyduğumda arkadaşlar, yani herhangi bir Reels müziği duyduğumda böyle kafam illa oynayacak. İlla böyle oynayacak. Bu arada şeye benzemiyor mu abi? Subway Surf'teki polis. Çıkın bana geliverin. E bir kahve ısmarlarsın artık. Ne dersin?
Yolumuza taş koyacaklar. İnşallah sonu.
Ya tam param yok diyebilirsin. Ya şaka bir yana arkadaşlar, olması gerektiği gibi diyormuşum. E kız da sana çıkıp der ki Üşüyen erkek görünce.
Ismarlarız prenses.
Şimdi bu tarz videolarda arkadaşlar yorumlar kısmı biraz değişik olabiliyor. Yemek yapmayan kız görünce. <laughs> Seriler karıştı galiba.
Gelsene.
Bak şu kız gülmemek için zor duruyor. Şu ses kime ait Allah? Gelsene. Ben siz de yaşanır ama pek keyif alamazsın, haberin olsun. Piç smile'ı. Niye kanka, senin ne özelliğin var? Az önceki ayağa kalkışıma bir sürü müzik gidiyor. Her müziğe uyuyor. Nutkum tutuldu ama.
Dişim ağrıyor. Ne yapmam lazım?
Dişçiye git.
Ben dişçiyim, gel çekeyim.
Oha güzel kafiye. Ben dişçiyim, gel bir.
Besmele çek. Bin ihlas oku. Dış ağrın geç.
Lan bu tanıdık.
Güzelim, doktorun geliyor. Hazır ol, çok memnun olacağım.
Çok memnun kalacağım.
Dedem derdi, dişin ağrırsa çektireceğim. Kasınan yerin varsa.
Diş ağrısına Fatiha suresini üç kere oku. Karanfil çiçeği dişin üstüne koy.
Ya öneriler o kadar güzel ki duygulanmamak mümkün değil arkadaşlar. Dişçiye git amına. Götümü vurdum.
Bu akşam ne yiyeceğiz biliyor musunuz?
Güncel bakiye on altı lira. Ne yiyeceğiz?
Salçalı ekmek.
Yanında da yağmur suyu. Bu parayla salça ekmek alınmıyor. Yaz aslan gibi manitayla girme hayali.
Bu nasıl bir heyecan?
Eskiden kalbim trans. Ne kadar dışarıdan piç gibi görünsek de aslında içimizdeki saf ve iyi niyetli kişilik. Bizdir baba. Neymiş ya, ben ne piç gibi görünüyormuşuz. Öyle bir şey olabilir mi ya? Uzun boylu esmer çocuk dudağım kanıyor ya. Hayda.
<laughs> Selam bu arada. Gelsene. Paraya kıydık, polaya kaldık. Bu arada kızlar nerede?
And we smoking Zaza. I don't need your love.
Bu sefer üstümde polo yaka yok. Neyse çıkarayım. Gelsene. Yeter, yapmayacağım ya. Onun orijinalini bulmak istiyorum arkadaşlar ya. Acaba gelsene yazsak çıkar mı? Arkadaşlar bu videoda diyor ki...
Andır da gör.
Ne diyorsun be? Sapık.
Nasıl tat veriyorum.
Tövbe.
Merhaba, sevgilim olur musun? Mesaj yaz hayatım. Çok şekersin. Dadına doyum olmaz. Karım gibi kilolu. doksan k.
Çık dışarı lan.
Messenger gel, acil.
Messenger kimlere kaldı be?
Of be of.
<laughs> Adam yazarken böyle yazmış bak. Oo.
Yalamayınca tat almıyor.
Gülüyorsun ama yarın saat sekiz buçukta nerede olacağını hatırladım. Bir dakika, yanlış şiveyle okudum. Bu arada benim numaram yedi yıllıktı. Gittim onu değiştirdim. İlkokul arkadaşlarım falan arıyor. Bu sefer yapmayacağım. Uzay mekiğini kullandığını sanın eleman.
Ayşenur kaza yapacağım, mal mısın? Oğlum mal mısın, kaza yapacaktım.
Dostum bir sakin ol.
Önümü görmedim.
Önünü görmesen ne olacak? Bu ne kanka peki? Şu ne kanka? Hatun renkli
Anlıyor musun Barış? Barış yapmamanı bize söylemek zorunda değilsin. Gelip tembel olduğunu da söylemek zorunda değilsin. Burası sınıf grubu, bana ne sen tembelsen? Kendin bir kelimeyi yazmayı dene. Kaç
Kardeşim yapacağın tek bir şey var. O da susmak. Durduk yere neden gülüyorsunuz? Hiç konuşmuyorsunuz bir de. O sıra ben ve Agam. Bu videoyu Agan'a gönder. Müdür tarafından beş yıldız alanlar. Okulun itiraf servisi açan eleman. Tuvaletin duvarlarına küfür yazan O E. Her ders kapıyı tıklatıp kaçan O evladı. <laughs> Ne bu okuldaki olan tiplemeler mi? Orada okula defter kalem götürmeyeni de eklemeniz lazımdı. Ben Kuzey Suriyeliyim, kırk altı yaşında, seksiyim, reşkore isteyem. Ne diyorsun oğlum lan? Dayılar şu anda. Gelsene. Bu ne abi ya? Neyse ayak görmedik en azından.
Abi kadın sus sus.
Görkem Karaaslan Bey sakin. Ya bu videoyu nereden karşıma çıkardınız benim ya? yedi bin like almış bir daha. Oğlum otuz saniye önce bir şey söyledim ben. Neyse ayak görmedik en azından. <laughs> O ne lan? Aa bir dakika bir saniye. Bu arada komik değil yani. Niye güldüysen. O ne lan? Ne oluyor lan? Bunlar ne yapıyor şimdi? Reis vites atıyor.
Hadi ebelemece oynayalım ebe.
Videoyu bu kız gibi izlerim. Aşk beş işlerinde aldığım teselli...
Of bırakın kanasın da kanası.
Çok ayıp. Abla poşete gerek yok. Nedir bu? Oha. Tam ağaçlardan erik çalma eşofmanı. Küçükken hepimiz yaptık. O zaman tek eşofmanlar yoktu. Minnoş cosplay. Sabah haritaya uyanır uyanmaz attığımız anlığın korkunçluk. <laughs> Ya bu kardeşimiz çok iyi ya.
Bottega çantamda var cash. Puta puta ria puta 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 ria puta puta.
Oğlum korktum ya kendimi göreceğim ya.
Yeni sarıyor. Leila la la. Bombini Tusini, Bombini Tusini güzel gerçekten dehşet bir yağ.
Dehşet bu.
Tund tund güzel gerçekten güzel.
Güzel on.
Smile.
Olur.
I said smile.
Abi sakin.
Such a good boy.
Thank you.
Çenesinde Mercedes amblemi olan adam Mercedes'ten hediye otomobil istiyor.
Yo yo. Sponsorlu çene ömrümde ilk defa gördüm. Ben de istiyorum. Aha orijinali mi lan bu? Bulduk. Sonunda bulduk.
Gelsene.
<laughs> Gelsin. Ya bir video bu kadar şey olabilir. Neyin ne meme olacağı belli olmuyor. Benim numaram yedi yıllıktı. Gittim bunu değiştirdim. İlkokul arkadaşlarım falan arıyordu.
Görkem beni hatırladı.
Milattan önce video. <laughs> Yorumlara bakın. Milattan kalma video. Fosilden daha fosil video. Fosil pos. <laughs> Tarihi eser video bize kaçmış. Evleneceğim kızın olması gerekenler. Bakalım neymiş onlar? Zengin olması lazım. Kızın Rusyalı olması lazım. Dış görünüşü iyi olması lazım.
Şaka şaka. Gül diye.
<laughs> Ya yeter ya. Yeter. Edit yapıp durmayın şu an herife. Arkadaşının sevgilisiyle eve çıktı. Ananı avradını.
Sizi ev arkadaşımla tanıştırıyorum, Canberk. <laughs> Canberk benim en yakın arkadaşımın erkek arkadaşı. Neden onlar birlikte yaşamıyor diye sormayın. Biz birlikte yaşıyoruz. <laughs> Selam ver.
Ya böyle iş mi olur ya artık? Sinirleniyorum ama ha. Motoru çocuk motorunla beni almaya mı gelsen artık?
Ekip no face like maskeli beşler ateş altında kaldı kardeş.
Gülesim gelmedi ya. Niye bilmiyorum. Gülesim gelmedi.
Ne istiyorsun? Getir bana paşam.
Bu ne lan?
Ne diyor? Hor, git oğlum, ben bunu almam.
Git oğlum. Sevgili seni uykusuz yerlerden arayıp rutin konuşmayı yaptırması.
Perişan ederim. Sen bana hiçbir şey yapamazsın lan. Perişan ederim. Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Abilerim mi arıyor lan? Kim arıyor?
Abi yapmayın değmez.
Aşkım yaptım kakışımı, arayıp durma. Müsait değilim.
Kavga ettiğimiz adama bak ya.
Tamam hadi kapat. Ya önce sen kapat. Ya hadi osuruk. Hadi. Hadi öpüyorum.
Miyavla bakayım aşkım. Geceleri rastgele kızların eve çok daha hızlı gitmesine yardımcı oluyorum. Cennetlik. Arkadaşlar bu tarz videolar genelde kurgu oluyor. Ciddi olmuyor. Niye bu kadar ciddi alıyorsunuz?
Gülü elbet bir güle verin.
It's
Büyülendim resmen. Bu nasıl bir videoydu?
Bu ne?
Domates.
Merhaba. Beni aramışsınız da ben çıkartamadım sizi. Siz kimsiniz?
Ben kimim bil bakalım. Söyle, eski sevgilin Emir.
Oh çok şükür yarabbim. Neyse oğlum buralarda fazla dolaşma.
Yalnız dokuz kırk beşte yazmış, on iki sıfır sekiz yanı, dokuz kırk beşte tekrar yani. Zaman dilimi can çekişiyor ama. My D N A test Turkish.
Wo sind meine Hater, die meinten, ich bin nicht von da? Guck mal, ich bin Türkin, Digga. What the fuck? Ananı sik.
Kiss Mary, kiss with Cezar, let's see, let's see. Kill Jill.
Kill Jill.
Justin Barbie.
Adam her şeyi yanlış söylüyor abi.
Kim from Kurdistan?
Kim from ne?
Emma Parkinson.
<laughs> Abi her söylediği şeye niye gülüyorum?
Tyler Microsoft.
Mary.
Tyler Barack Banana.
Karşınızda aradığın üç özellik.
Zeki olsun, yakışıklı olsun. Bir de uzun olsun yani bize.
Uzun boylu olsun abi.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisime mi? Sen de kimsin?
Bir dakika. Ne düşüyor?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.